Hadi gözünüz aydın, bence bu sefer yiyeceğiz bu yemeği.
Ben hiç zannetmiyorum ama hadi hayırlısı olsun.
Arkadaşlar yeter ya. Köpekler bile kudurdu acımızdan.
Level C beş açtılar abi.
E, level mi açtılar ne oldu?
Yok lan L beş değil. İtler birini gördü galiba.
L beş fıtık değil miydi ya? L bir, L üç, L beş.
Lan bin lirayı da kaptırdık. Şu annene söyle de bize özel yemek yapsınlar.
Merak etme babacım. Ben her ihtimale karşı yanımda yüz lira ayırdım. Yemek yemek için.
Bunu da dün takıs olarak kabul ediyorum. Aydın asker eğlencesine.
Ya bu dayım gelip gidip paramızı alıyor baba. Ne diyorsun, kalkak mı?
Ulan kaptırdığımız parayı yemekle kurtaracağız herhalde. Kalkın hadi kalkın. Kalkın.
Bulaşıklar da bitti, hadi gidelim İzzet.
Ulan sana bulaşık mı yıkattılar?
O kadar yemek yedik, yeğenim değil mi? Yıkarım tabii.
Yemek mi yedin? Ne zaman yediniz lan?
Çadırın içinde bir saattir yemek veriliyor.
Yemek yedin içeride, beni hiç düşünmedin mi? Bu adam açtır diye hiç aklına gelmedi mi ben?
Ne bileyim, orada çirtik atıyordum, ben de karnım tok diye seslenmedim.
Biz ne yiyeceğiz?
Sen taşın günden tarafını ye. Sanki biz yedik.
Ne kadarımız gitti tahmin?
iki bin beş yüz lira gitti.